Hepinize merhaba arkadaşlar. Truck Simulator Ultimate'deyiz yine. Güncellemeye boyuyor bizi oyun resmen. Daha iki gün önce yayınladım yanılmıyorsam güncelleme geldi vesaire diye. Ama hala D A F Euro altıyı alamadık. Bu bölümde alacağız inşallah. D A F Euro altı ile bir bölüm bizleri bekliyor. Baya bir yenilik gelmiş. Liste ekrana sığmıyor gördüğünüz gibi. Dilerseniz bakalım neler gelmiş. Oyunumuzu oynadığınız için teşekkür ederiz demiş Zuuks Games. Teşekkür ederiz. Fantastik grafik ayarı eklendi. Arkadaşlar yeni nesil telefon ve bilgisayar simülatörleri için geçerli. Yani güzel e, amiral gemilerinden yanılmıyorsam bir telefonunuz varsa fantastik grafiklerde oynayabilirsiniz. Birazdan bakacağız. Veya bizim en çok istediğimiz de şuydu. Bilgisayar simülatörleri için geçerli diyor. Yani bizler için, biz videoları daha kolay çekip sizlere işte gelen güncellemeleri, oyunda yaşadıklarımızı vesaire göstermek için ne yapıyoruz biliyorsunuz? Emülatörden oynuyoruz. Hangi emülatörden oynuyoruz? Şöyle bir hatırlayalım. Nox Player'dan oynuyoruz arkadaşlar. Nox Player'dan oynarken de şöyle bir ayar yapıyoruz. Multidrive diye bir seçenek var. Nox Player'ı indirdiğiniz zaman, indirdiğiniz zaman yani bu emülatörü indirdiğiniz zaman Multidrive diye bir seçenek var. Multidrive'a girip Android dokuzu seçip çalıştırmanız gerekiyor. Aklınızda bulunsun. Zaten çok kolay, göstermeme bile gerek yok. Kar temizleme aracı eklendi. Bakalım e, karlı havada oynarsak şimdi büyük ihtimalle güneşli havada veya yağmurlu havada oynarız, bilmiyorum. E, son anda karar verelim ona. Karlı havada oynarsak galiba kar küreme araçlarına rast geleceğiz. Bu arada videoya like atmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Düşük cihazlar için optimizasyon yapıldı. Çok güzel. Lastik efektleri eklendi. Ne gibi bir efekt? Sanırım hava koşullarına göre. Aşağıda da ona benzer bir şey yazıyor. Yeni harita ve dorseler eklendi. Haritalar zaten güncellenmişti. Yeni harita da eklenmiş. Çok güzel bir haber. Dorseler eklendi dediği de arkadaşlar e, çeşitli dosyalar eklenmiş ve ekstra bizim beğenebileceğimiz ve sizlerin hoşuna gideceği bir dorse var. Hayvan dorsesi. Sağ ol kızım benim. Teşekkür ederim. Hayvan dorsesi eklenmiş. Yani hayvan taşımacılığı yapıyoruz. Teslimata gittiğimiz yerde bir animasyon bizleri karşılıyor. Böyle e, inekler, danalar e, dorsemizden iniyor. <clears throat> Hava sistemi geliştirildi. Biliyorsunuz işte yağmurlu, böyle yıldırımlı, şimşekli, karlı, kar fırtınalı falan hava olayları eklenmişti. Bunu biraz daha geliştirmişler. Yağmurda ve karda araç tekerlekleri için hava efektleri eklendi. Hmm, bak bu güzel. Ona bir bakarız. Yağmurlu ve karda nasıl oluyor tekerler, dış kameradan bakarız. Daha gerçekçi ışıklandırma eklendi. Burada bir duracağım. Şimdi bu listeyi okuduktan sonra, bu listeyi gördükten sonra siz bu oyunda şu da olsaydı keşke ya da şu şöyle olsaydı daha iyi olurdu diyorsanız yorumlarda mutlaka belirtin. Zuuks Games çalışanları elbet görecektir, denk gelecektir. E, sizlere ve e, bizlere tavsiyelerimizi Değerlendireceklerdir. Öyle tamamlayayım. Biraz saçmaladım ama. Daha gerçekçi ışıklandırma eklendi. Bak. Onu sevdim. Araç içlerindeki şoförler oyuncu avatarına çevrildi. Bu herhalde online'dayken göreceğimiz bir şey. Online oynar mıyız bilmiyorum. Hata düzeltmeleri yapıldı. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle bir sayfadan fazla bir güncelleme gelmiş. Oyuna da ilk defa giriyorum ben sizlere bu listeyi göstermek için. Evet. Şimdi e, neydi o? D A F Euro altı. Onu almamız gerekiyor arkadaşlar. Ben bir onu alacağım bir şöyle bir sizlerle beraber de bir modifiye yaparız olmadı. Hemen geliyorum. Evet, e, oyun açıldı. Direkt baktım grafiklere arkadaşlar. Ultra olarak oynuyordum zaten. Ultra olarak gelmiş. Ben değişti sandım. Yani normal grafiklerde bile değişiklik var. Ben hani fantastik mi açıldı acaba diye kontrol ettim. Ultra ayarda. Bir önceki bölüm zaten Ultra'da oynamıştık. Daha bir iyi geldi. İyileştirme yapmışlar gerçekten. Gözle görülür bir iyileştirme olmuş bu benim. Baya baya hoşuma gitti. Şimdi sizlerle beraber ayarlara girelim. Bakın Ultra'daymış. Bir düşey alalım. <clears throat> Bu arada videoyu, yani videolarımız dört K çözünürlükte izleyebilirsiniz. Yani videolarımız gerçek dört K kalitesinde sizlerle beraber. Öyle hani normal bin seksen çekilip sonradan renderla dört K değil. Direkt kayıt cihazımız dört K olarak işleyerek kaydettiği için e, videolar özellikle böyle grafiklerden falan bahsettiğimiz kısımlar iş değilse e, cep telefonlarınız desteklemez ama bilgisayardan izliyorsanız dört K seçeneğine basın. Cam gibi biz ne görüyorsak siz de onu birebir göreceksiniz. Buraya dikkat edin yani. Evet. Şu anda en düşükte. Ya böyle bile güzel vallahi. Bu şekilde bile güzel. İyileştirme gelmiş belli. Fantastiği alalım. Garaj diyelim. Evet. Evet, fark etti. Güzel, gözle görülür bir detay. Bir fark var. Şöyle yaklaştırabilir miyim? Şöyle deneyeceğim. Yaklaşabiliyor muyum? Telefonda olsa hemen yaklaşırdık ama. Heh. Şöyle bir bakın yani arkadaşlar. Özellikle bilgisayardaysanız dört K, dört K seçeneğini seçin. Şuralara falan özellikle bir bakın. Gerçekten güzel olmuş. Tamam. Bundan sonra videolarımız fantastik olarak gelecek. Zaten bu fantastiği ne yapmışlar? Ee, ultra güzel telefonlar için ve bilgisayar emülatörlerinde oynayanlar için, yani bizler için yapılmış. Şimdi hemen Avrupa showroom'una girelim sizlerle beraber. Şu D A F Euro altıyı iki bölümdür alamamıştık biliyorsunuz. İçimde kalmıştı. Bak şurada bile grafik değişti yani. Öyle söyleyeyim ben size. Burada bile değişti.
Şu B M C Fatih sanki B M C Fatih değil de böyle Volvo gibi göründü diyormuşum. <laughs> Şimdi D A F. Motor gücü beş yüz H P. Diğer D A F nerede? <clears throat> Şu. Tork bin dokuz yüzmüş bunun. Bunun. Bunun da aynı. Motor hacmi on üç litre. on üç. Yakıt tankı altı yüz elli beş yüz elli. Şimdi fazla dingil olanı almak istemiyorum. Bir araç bir tırda savuruyordu çünkü. Belki sadece ona hastır ama tek alalım. Yakıt tankı da biraz düşmüş ama olsun. Bizim teslimatlarımız da rahatlıkla yetecektir. Biliyorsunuz bu oyunda artık oyunu kaydetme var. Oyunu kaydetme gelmişti. Yakıtımız falan olduğu yerde kalıyor. Aracımız kirliyse garajı o şekilde koyursak kirli kalıyor biliyorsunuz. Ee, bunu satın alalım biz. Tamam. Garaj diyelim. Basamıyoruz mu tekrar? Önce işler diyelim. Ya da solda var mıydı ya? <clears throat> Evet, garajımıza girelim. Yani bir rahatlama gelmiş gerçekten. Bu ara menü geçişlerinde falan bir hissedilir titreklik oluyordu. Ama oyunu oynadıkça biraz biraz kasarsa o da emülatör kaynaklı bir sorun olacak. Ben nereye girdim ya? Şirketime geleceğim ben. Kafa kalmadı. Odaklandık güncellemeye arkadaşlar. Hayvan dorsesini almak için bu dedim ya teslimat yerinde animasyonlu hayvanlar teslim ediliyor diye. Lisanslar bölümünden hayvan taşımacılık lisansını on bir bin on bir bine almanız gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam o şekildeydi. Bakalım hemen. Hayvancılık on bir bin aynen. Talep edelim biz de. Hazır girmişken. Şimdi araçlarımıza bakalım gelmiş mi? Buradan değil de şöyle dışarıdan baksak. Şuradan mıydı bizim garaj? Aşağıdan mıydı? E nerede hani? Diğer tarafta mı? Sen, sadece oraya park ediliyor diye biliyorum ama gelmedi mi? Heh, şuraya gelmiş. Tamam. Telefonumuzun sesini de kısalım da. Aracımızı gördük. Bayağı ben şirketi bu kadar büyütmüş müyüm ya? Bir sürü araçlık yer var. Tamam. Şimdi bu aracı biz bir modifiye edelim. Garajdan mı ediliyordu? Yanlış mı tıkladım acaba? Vallahi herhalde şirketimden giriyorduk ya. Tüh. Karıştırıyorum ben biraz da. Şirketimden soldan araçları tıklayıp.
Yani e, Truck Simulator Ultimate beni şaşırttı. Daha geçtiğimiz günlerde, yani bir hafta mı oldu? En fazla iki hafta olmuştur. Güzel bir güncelleme gelmişti. E şimdi tekrar geldi. Bu arada ben bunu nasıl modifiye edeceğim ya? Arkadaşlar. Bulamadım. Böyle bir menü çıkıyordu solda. Oradan yapıyorduk ama kaldım şu anda. İşlerde değil zaten. E, garajda olması lazım ya da şirketimde olması lazım. Garaj desek. Heh, burada ya. Tamam, burada burada. Sizlerden özür diliyorum. Adım gibi bildiğim şeyi bir an unuttum. <clears throat> D A F Euro altı göster. Kişiselleştir. Evet, bakalım neler varmış. Lastik. Şöyle çizgili bir lastik yakışır. Şöyle. Tamam. Bununla onun ne farkı var peki? Tamam, Goodyear olsun. Aslında şunlar falan da varmış da direkt yapıştırdık biz ya. Michelin falan alırdık. Bu arada Michelin lastiklerde Primary dört tercih ediyorum ben. Pilot Sport var mesela biliyorsunuz. Pilot Sport biraz sert. Biraz sesli. Yol tutuşu güzel. Primary dört yumuşak. Bir sessiz. Virajlarda biraz dikkat edilmesi gerekiyor. Öyle aklıma gelmişken söyleyeyim dedim ya. Ne alakaysa değil mi? Ee, orijinal mi kalsa sanki ya da şunu mu taksak? Tamam, bunu takalım ya. Bu güzel. Tamam, bunu satın alalım. Satın al. Gel geri abi. Gel bir geri daha. Boya. Ne renk yapsak ne... Oh, abi gerçekten çok güzel olmuş grafikler ya. Ya sanki normal bir, mobil oyun değil de bilgisayar oyunda görüyorsun şu anda şu modeli yani. Ha, ben ne istiyorum ek olarak bu güncellemelerde? Size dedim ya yorumlarda siz yazın. Ekstra olarak ne gelsin, ne beklersiniz falan diye. Ben daha böyle gerçekçi süspansiyon animasyonları istiyorum. Böyle yaylana yaylana böyle hoplaya hoplaya dorsayla beraber gidelim istiyorum. Çok hoşuma gidiyor. Turuncu olmaz. Olurmuş lan. Kırmızı, sarı, D A F. Aslında beyaz da iyiydi de. Yeşil olmaz zaten. Bu Ferhat'ın rengi. Sarı. Ya ben sarı çok hoşuma gidiyor ya bütün araçlarda.
Şöyle yapsak öbür sarı daha iyiydi. D A F Euro altı civciv oldu. Tamam, sarı olsun. Çok güzel oldu. Satın al. Gel geri. Korumalık. Ön tampon. Ön tampon üç. Ön tampon dört. Eklememeyi tercih edebilirim büyük ihtimalle diğer araçlarımdaki gibi ama şu yukarıya bir şey eklemeden de tepe lambası falan ekleyebiliyor muyuz acaba? Şöyle bir üst bar eklesek. Şunu ekleyelim. Şu öne de bir şey eklemek istemiyorum ya. Uygulama bunu, geri gel. <clears throat> Işıklar. Şimdi yukarıya ışık koymamız lazım. Uş. Uy. Güzel oldu be. Hmm. Bak. Hepsi güzel ki hangisini seçeceğim ben? Şu daha iyi gibi sanki. iki. iki aklımızda. üç de güzel ama iki aklımızda. Hala iki aklımızda. Tamam, iki. Taktık. Geldik üst lambaya. İşte bu. Ben bunu arıyorum ya işte. Üst lamba. Şu güzel. Bu var. Korumalık nereden gidiyor? Geri gel. Abi korumalık takmadım ki ben. Kendi geldi. Allah Allah. Hı, tamam, bu şekilde güzel. Ön korumalık benlik değil ya. Ee, şu anda skin yok. İleri butona basar. Hadi ekleyelim. Skin ekleyelim. Galeri. <clears throat> Aa, biz kendimiz şeyde yapmamız lazım. Tamam. Tamam. Anladım. Bu aracı uyumlu yok. Kendimiz de yapabiliyormuşuz. Aksesuar ekleyelim hemen. Ee, aksesuar, Rus Games, telefon ekle abi. Güneş gözlüğü ekle. Bayrak. Bayrak iki. Bayrak üç. Çok güzel, ekle. Azerbaycan. Diğer ülkelerin bayrakları var. Geri geliyoruz. Ne oldu? Kontrol edelim. Tamam, duruyor. Geri gel. Abi modellemeye baksana ya şuna. Modele bakar mısın? Bu video biraz uzun olacak, kusura bakmayın. Normalde hiç modifiye falan videoda yapmıyoruz. Direkt geçiyorduk. Şimdi D A F Euro altıyı aldık ya, iki bölümdür alamıyorduk. Koltuğu değiştiriyoruz. Tamam, şöyle büyük olsun. G P S ekleyelim.
S- Nerede dursun ya? Sağda dursun değil mi? Solda gözümüzün önünde mi dursun? Tamam şöyle hadi olsun bakalım. Korna. Çal. Ben mi çalacağım? Korna iki diyelim. Çalma bir yeri vardır ama ben göremiyorum şu anda. Satın al. iki güzeldir ya. iki böyle daha şekilli duruyor. Üçlü falan. Plaka. Sayı mı yazacağız? Niye yazmıyor? Allah Allah. Hadi yaz. Yazmıyor. Bende bir sıkıntı olabilir. Şunu silelim. Baba merhaba. He tamam. Tamam böyleymiş. Ben yanlış yere yazıyorum. Ha, ülke koduymuş o ya. Allah var ya. Kaydet. Tamam. Gel geri abi. Ne kaldı? Hiçbir şey. Gel geri abi. Ne kaldı? Hiçbir şey. Seç abi. Süpersin. Hemen işlere gelelim. Çok güzel oldu ya. Nasıl buldunuz arkadaşlar? on üzerinden bir puan verir misiniz yorumlarda? İşte beş oldu. on üzerinden dört oldu. on üzerinden on oldu. on üzerinden yüz oldu. Falan. yüz, yüz, yüz. Şimdi hayvan şeyini sonra. Şurada ver mesela canlı hayvan. Onu sonraki bölümlere hem karlı hava deneriz. Karlı havada taşırız. Bakarız donacaklar mı? Donmayacaklar mı? Onu denemiş oluruz. Şöyle rastgele bir tanesi girelim ama kısa girelim. Çünkü video bayağı uzadı. on yedi dakika oldu. Hala konuşuyorum. Nedense bugün çenem tuttu. İşi al diyelim. iki yüz doksan dört kilometrelik bir işi. Ee, D A F Euro altı. Aynen. Tamam. D A F Euro altı ile. Sabah olsun. Açık havada oynayıp şöyle bir bakalım. Madem e, grafiklerde büyük ölçüde bir düzenleme geldi. Fantastik grafikler geldi. Güzel havada bir sürelim. Diğer bölümlerde kar fırtınası ve yoğun yağmur, fırtınalar, şimşekler eşliğinde benim sevdiğim tarzda gideriz. iki yüz doksan dört kilometre Giresun Amasya. Aracımızı çalıştırdık. Işığımızı açtık. İç aydınlatmayı açtık. Ayarlardan çakarlarımız. Ortam ışığına gerek yok. Kapanmıyor mu? Koltuk ayarına standart oynayalım. Sol aynamızı ayarlayalım. Az aşağı alalım.
Sağ aynamızı önemli değil. Konsolu kapat diyelim. Bence açı güzel ya. Direksiyonu falan rahat görürüz. Bir tık yaklaşsak mı acaba? Ne diyorsunuz? Bir tık yaklaşabiliriz aslında. Ee, sayın yolcularımız, e, onun gibi oldu. Tamam, çok da kurcalamayalım. Kornaya bakalım nasılmış ya. Oo, çok iyi. Buna basılı tutunca selektör yapmıyor muydu? Allah Allah. Tamam. Bilgisayarda oynarsanız siz de fantastik grafiklerde oynamayı unutmayın.
Rota oluşturuldu. Sağa dönün. Sağa dönün.
Bu arada şu
Düz devam edin.
aracın şöyle yapayım hatta. Ee, konsolu kapatayım. Allah çarpacağım. Şuradaki altı kilometre diyor mesela, düz git diyor. Bak beş, dört. Bir sonraki kavşağa kadar olması gerekiyor ama yani tam tutmuyordu. Bir önceki videoda söyledim ben. Yorumlarda sağ olsun sizler de, sağ olun sizler de yazmışsınız. İşte abi bir sonraki dönüşe kadar kalan kilometre veya bir sonraki kavşağa kadar kalan kilometre gibi. Buradan yağmur damlası akıyor ya. Niye? Aa, buradan da akıyor. Aracı yeni aldık, yıkayıp teslim ettiler, ondan mı? Evet, dört K izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şu ışığı ben açmadım aslında ama kapatma yok mu ki? Tam beyaz olsun.
Bak yine şuradan bir yağmur damlası aktı. Yağmur yağacak herhalde. Biz ne seçtik hava durumunu? Ben unuttum ne seçtiğimi. Şurayı açalım. Kontrollerim sapıtıyor yoksa. Heh. İlla makasa sokacaksınız beni ha. İlla makasa sokacaksınız. Hı, selektör yapıyor. Şunun önüne kırsam yavaşça sağdakinin. Durdu. Güzel taktik. Bir şey yapalım mı sesini? Bir tık kıstım. Eyvah. Aa, bu direksiyon takipli kamera açık mıydı bende? Açıktı da bu kadar şey değil herhalde, ayarına güncelleme mi getirdiler ki? Bu direksiyonu çevirince sağa bakması falan şu olay. Sanki bu kadar bakmıyordu gibi. Bak yolları görüyor musunuz? Bunlar hep yeni. Böyle kavşaklar yoktu. Daha değişikti yani vardı da. Çaptık. İşte böyle kavşaklarda telefonda oynarken daha avantajlı oluyoruz tabi. <clears throat> Bakalım D A F Euro altı ile kaç basacağız? Şöyle bir düzlük gördük. Bir yardıralım. Eyvah vurduk. Ne var birader? Bizde de var korna birader. Yıkamaya girmeyeceğim. Burada yıkama vardır illaki. Zaten aracımız temiz. Daha sıfır kilometre aldığımız için. Aynen var yıkama şurada. Gördüğünüz gibi. Bir önceki bölümde yık- yıkamış mıydık? Evet yıkamıştık. Mı acaba? Yıkamıştık. Evet jete bağladık. Clio gidiyor bir tane.
Böyle yaylana yaylana şöyle gitsek şöyle. Tıs tıs böyle. Bakın bu alt geçitten geçmiştik yağmurlu havada. Şimdi güneşli havada geçiyoruz. Yağmur burada kesilmişti. İki tünel vardı. Birinde kesildi, birinde kesilmedi. Alt geçit de kesilmişti. Yani bunda yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> Diğer tüp şeklinde olan tünelde mi kesilmemişti acaba? Öyle bir şey olmuştu. Belki o da düzelmiştir.
Sağdan çıkın.
Şu retarderi kullanabiliyor muyuz ya? Ben hiç hiç şey yapmadım, beceremedim ya. Telefonda beceriyoruz da. Evet, bu takılmalar emülatör kaynaklı. Çünkü telefondan oynadığımız zaman bu tarz şeylerle karşılaşmıyoruz. Ki ben eski bir telefondan oynuyorum yani. Yorum yazmayı, like atmayı unutmuyoruz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Çarptık biraz. İnternet Kafe Simülatör yeni bölüm gelecek yarın. yüzde doksan. Geldik mi ya? Geçtik mi? Şurada.
Sola dönün.
Baba geldi. Açın kapıyı.
Varış noktasına ulaştınız.
Ee, acelem var, geç diyelim. Ceza bir kere aldık. Ee, size bir şey anlatıyordum. Kırmızı lambada geçtik. Olur o kadar. Güzel bir teslimat yaptık. Evet arkadaşlar. Güzel bir güncelleme olmuş. Sizlerin de beğendiğine eminim. Kendinize iyi bakın. Hepiniz öpüldünüz. Outro işimi sizler için veriyorum. G T A beş ROLEPLAY videolarını izlemediyseniz dört sezonumuz var. Hele e, üçüncü sezondu galiba. Kartlara eklerim yukarıya. Video açıklamasında da var. yirmi bölüm mü yirmi dört bölüm mü öyle bir şey yani. Dizi gibi. Mutlaka izleyin. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere.